Türkiye Arı Yetiştiricileri Merkez Birliği'nin 6. Olağan Genel Kurulu'na hoş geldiniz. Ülkemiz arıcılığına, geleceğimize, bu alandaki sektörel geleceğimize hayırlı olmasını temenni ediyoruz. 6. Olağan Genel Kurulumuzda bize görev verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, gündemi okuyorum. Açılış yoklama yapıldı. Divan Başkanlığı'nın oluşumu tamamlandı. İmza yetkisinin verilmesi tamamlandı. Sırada saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması var. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasından sonra alan gündemle ilgili değerlendirme yapacağız. Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyetimize değer katan, hayatta olmayanların anısı önünde bir dakikalık saygı duruşuna ve peşinden de İstiklal Marşı'mızı okumaya davet ediyorum.